Zafer Arapkirli, Dahili ve harici. Rejimin adeta birebir ruhunu yansıtırcasına milli iradenin tecelligahının duvarına dev bir portresini asmışlardı tek adamın. Bir de riyasetin armasını, yani Cumhurbaşkanlığı forsunu. Sadece bu jest bile yeni rejimin muhtevasını, yani hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir şiarının reddini tescil etmekteydi. Bir yandan o çatı altını temsil eden bir siyasi partinin liderini kürsüye çıkarıp konuştururken, diğer partilerin lider ve üyelerini konser veya konferans dinleyicisi konumuna düşürmenin garabeti, diğer yandan da o konuşmanın hemen her yerinde kendi kendini tekzip eden bir zihniyetin kayıtsız şartsız hakimiyetini simgeleyen bir temsildi dün Ankara'da oynanan. Tek adam kürsüde Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi meclisimizin de kendi alanına yönelmesine imkan sağlamıştır derken bu kendi alanı kavramından neyi kastettiğini pek açıklamasa da ima etmek istediği şey belliydi. Bir zamanlar gerçekten milli iradenin tecelligahı iken bu ifade bizzat Cumhurbaşkanı'na ait, açık açık bu meclis artık memleketi yönetme sevdasından vazgeçip bizim yolladığımız tasarıları oylamak suretiyle önümüzü açsınlar demeye getiriyordu. O kürsüde konuşurken bir grup milletvekili bahçede oturma eylemi yaparak o milli irade mabedinden nasıl dışlandıklarını, orada nasıl bir aksesuar haline getirildiklerini, tepelerinde asılı duran birer fezlekeyle her an kapı dışarı edilmeyi beklemelerini protesto ediyorlardı. Tek adam rejiminin başı konuşmasında uluslararası sisteme ve güncel gelişmelere ilişkin görüşlerini ayrıntılı biçimde anlatır ve eleştirirken iç siyasete neredeyse hiç girmedi. Aslında anlaşılan o ki girmek zorunda da hissetmiyordu kendini. Çünkü bir siyasi partinin lideri olduğu halde adeta kendisine ait hissetmediği ve rejimin bir detayı olarak gördüğü o yüce meclise ihtiyacı bile olmadan dahili meselelerin tayinini ve hallini kendi sarayının konusu olarak görmekteydi. Mesela İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra oluşturulan kurumların zaman içinde nasıl çatırdadığını ve dünyanın sorunlarına çare olamadığını anlatırken kendi ülkesinde henüz beş yılı bile doldurmamış sistemin bırakın çatırdamayı her anlamda felç olduğunu görmezden, bilmezden gelen bir üslup kullanıyordu. Bu mefluç durumun ülkenin tüm kökleşmiş ve çözülemeyen sorunlarına çare olmak bir yana geleceğini de kararttığını da gizlemeye çalışıyordu. Yine uluslararası düzenden örnek vererek Mahut dünya beşten büyüktür şiarını tekrarlarken saray seksen üç milyondan büyüktür şiarını dağa taşa yazdırmanın hayali içinde olduklarını da unutturmaya çalışan bir tavır içindeydi. Adaletsizliğin kol gezdiği, Atatürk Cumhuriyeti'nin tüm köklü kurumlarının yerle bir edildiği, kendinden olmayan, kendi gibi düşünmeyen tüm siyasi parti, dernek, kurum ve kuruluşları tarihe gömmeye, yandaş olmayanları susturmaya, kapatmaya, ekranlarını ve dahi hayatlarını kapatmaya yemin etmiş bir hasmane programı uygulamanın teorisini yapmamış gibi davranmaktaydı.
Ermenistan'dan Libya'ya, Suriye'den Kafkasya'ya, Karabağ'a uzanan uzun analizlerden sonra ekonomiye getirdi sözü. Gezi'yi suçladı, on beş Temmuz'a bağladı. Sonunda Covid'e attı topu. Buna rağmen hızla toparlanıyoruz dedi. Covid verilerini açıklayan Sağlık Bakanı kadar inandırıcıydı tabii ki. Bir grup taraftarının alkışları arasında tecelligahtan ayrılırken o binanın sakinlerini adeta ilgilendirmediğine inandıkları yasa tasarıları, geleceğe yönelik plan ve programlar, idamdan siyasi parti yasalarına, seçim sisteminden meclis iç tüzüğüne kadar pek çok tasarım başka binada, kaçak olduğu mahkemelerce tescillenmiş bir sarayda belki de çoktan hazırlanmış kuryeyle bin dokuz yüz yirmi doğumlu bu yüce çatıya gönderilmeyi bekliyordu bile. Ve ülke hızla çöküşe sürüklenmekteydi. Alevler, toz ve duman bulutu, iniltilerin duyulduğu hastane koridorları, çığlıkların yükseldiği zindan ve işkencehaneler, açlıktan guruldayan mide sesleri, işsizlikten intihar eden insanların arkasından dökülen gözyaşları ve yandaş cenahtan gelen artık cılızlaşmış alkışlar arasında. Zafer Arapkirli.